İşler yoluna girene kadar konakta, içindekiler de sana emanet.
Hemen oğlumu oradan çıkar. Hemen!
Tabii efendim, anlıyorum.
Esaret dizisinin yeni bölümünde Kenan ile Nurşah Orhun'u kurtarmak için tek çarenin o görüntülere ulaşmak olduğunu çok iyi biliyorlardı ve canları pahasına da olsa o görüntülere ulaşmak istediler. Ancak Korkut son anda Kenan ile Nurşah'ın kendisine tuzak kurduğunu fark edecektir. Kaçakçı adam ise çiftimizin aslında Korkut'un peşinde olduğunu anlayacak ve onları araba egzozunda boğarak cezalandırmak isteyecektir. Gerçekten de bir dizide arabayı içindeki insanlarla birlikte uçurumdan atarsınız, başka bir dizide son anda bir düşman belirir ve bebeği anasının kucağından aldıktan sonra arabayı uçuruma kadar itekleyerek götürtürsünüz. Bu dizide de arabanın gaz pedalına taş koyarak içerideki insanları arabanın egzozu ile boğmak istiyorsunuz. Senaristlerin bu senaryoları hangi kafa ile yazdığını gerçekten çok merak ediyorum. Ne yaşadınız ki bu kadar kötü düşünebiliyorsunuz? Kenan ile Nurşah ne pahasına olursa olsun o garajdan çıkmak ve Korkut'un peşine düşmek zorunda arkadaşlar. Dizinin ilerleyen bölümlerinde, Kenan ve Nurşah'ın bu tehlikeli macerada nasıl bir yol izleyeceklerini ve Korkut'un planlarını nasıl boşa çıkaracaklarını görmek için heyecanla bekliyoruz.